Evet, Cine5 TV'den herkese merhaba. Bugün çok çok değerli, hele benim için daha fazla çok değerli Ali Büyükasar var. Büyükasar futbolun içinden gelen, çoğu yerlerde yöneticilik yapan, şimdi daha evvelde de biz programlar falan yaptık. Şimdi biraz sıkıştıracağım onu. Ve koyu Beşiktaşlı, ben de koyu Beşiktaşlı olduğum halde. Ali Bey, merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs>
Yeni yeriniz de hayırlı olsun inşallah.
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Çok beğendim. Stüdyonuz çok güzel.
Sağ ol.
Burada olmaktan mutluyuz.
Peki Ali Bey, yaralıyız ama bu yaramızı senden biraz konuşacağım. Beşiktaş.
Evet.
Başka bir şey konuşmuyorum zaten.
Evet.
4-2.
Evet.
Ve Beşiktaş'ın Arda Turan da zaten <laughs> tanıdığımız 3 mü aldı bizden, ne yaptı biraz bilgi verir misin?
Evet. Şimdi şöyle tabii Arda Turan artık kariyerine teknik direktör olarak devam ediyor. Futbolcu kariyerinde de Türkiye'yi Avrupa'da en iyi takımlarda temsil etmişti. Şimdi bir teknik direktör olarak da bir Türk'ün oralarda görev yapması bizi memnun ediyor. Ben kendisine başarılar diliyorum kariyerinde. Umarım daha iyi takımlarda da Türk futbolunu yurt dışında tanıtmaya devam eder. Beşiktaş'a dönecek olursak bu dünkü maç sezonun ilk maçıydı ve umutların yüksek olduğu bir maçtı. Beşiktaş UEFA Kupası'na göre bir kadro yapılanması gerçekleştirdi. Daha doğrusu gerçekleştiremedi ama gerçekleşmesi yolunda adımlar attı. Belli başlı transferler yapıldı. Orkun gibi, Tammy Abraham gibi herkesi heyecanlandıran oyuncular alındı. Tabii buna rağmen de eksikliklerin olduğu biliniyordu. Şimdi burada teknik olarak teker teker hangi bölgede eksik var, eksik yok tartışmaya gerek yok. Ancak tüm kamuoyunun malumu. Şimdi bu eksiklikler de zamanında giderilmedi ve Beşiktaş sezonun ilk maçına eksik kadrosuyla ve mevcut yapısıyla çıktı. Dünkü maçta bakıyorsunuz sporcuların bir oyun disiplini yok. Teknik direktörün hiçbir doğru düzgün müdahalesi yok. Yani taraftar dışında hiçbir şey iyi değildi maalesef. Yine olan Beşiktaş taraftarına oldu. Umutlar yarım kaldı. 4-2 gibi çok kötü bir sonuç aldık. Ve bu sonucun da bedeli turu kaybetmek olabilir.
Evet.
Şimdi bir maç daha var. Önümüzdeki hafta tekrar oynanacak. Shakhtar Donetsk savaş durumundan dolayı Polonya'da oynayacak maçını. Ama tabii bu skordan sonra orada bu işi çevirmek gerçekten çok zor. Ben süreci iyi yönetilmediğini düşünüyorum. Hem teknik ekip olarak hem yönetimsel olarak.
Üzgünüz, Allah Beşiktaş taraftarına sabır versin diyorum.
Allah bana da sabır versin. Peki Beşiktaş'ta Başkan Serdal Adalı ve yönetimine yoğun tepki var.
Evet.
Sizce başarılı olabilecekler mi?
Valla ben Serdal Bey'e uzun yıllardır destek olmuş bir insanım. Gerek oy olarak, gerek çevre olarak, gerek Genç Beşiktaşlılar grubu olarak kendisine destek verdik. Çünkü kendisinin projelerine ve vizyonuna inandık. Ama bunu da bir olumlu, olumsuz değil de bir eleştiri, onun iyiliği için söylemek istiyorum. Liderlik tek başına yapılabilen bir şey değil. Ekibiniz iyi değilse, yönetim kadronuz iyi değilse, çalışma arkadaşlarınız, profesyonelleriniz yeterli değilse, tek başına dünyanın en yetenekli insanı da olsanız neticede verim alamazsınız.
Evet.
Dolayısıyla Serdal Başkan'ın ekibini, çevresini daha iyi kişilerden seçmesi gerektiğine inanıyorum ve bu şekilde de daha başarılı olacağımızı düşünüyorum.
Peki Beşiktaş Divan Kurulu seçimleri yakında.
Evet.
Sizce kim kazanır? Düşünceleriniz var mı bu konuda?
Şimdi Beşiktaş Divan Başkanı yaklaşık 8-9 senedir Tevfik Yamantürk'tü. Kendisi geçen hafta istifa etti. Zaten görev süresi de dolmuştu. Hizmetleri için kendisine teşekkür ediyoruz. Uzun bir aradan sonra da seçim olunca çok adaylı. Bildiğim kadarıyla 7-8 tane aday var. Hepsi değerlidir. Hepsi Beşiktaş'a hizmet etme yarışında aktif rol almak istemiştir. Benim gönlüm şu, daha önceden Disiplin Kurulu'nda Beşiktaş'ın başkanlığını yapan ve Beşiktaş'ın haklarını savunduğuna inandığımız Ahmet Akpınar bu sefer de Divan Kurulu'na aday oldu. Kendisi de liyakatlı bir ekip oluşturdu. Disiplin Kurulu'nda da beraber çalıştığı benim ablam Avukat Tülay Büyükasar da kendisinin listesinde tekrar. Başka insanlar da var. Tabii geçmişte Beşiktaş'ta yöneticilik yapmış işte Süleyman Eren gibi veya Onursal Başkanımız, efsane başkanımız Mehmet Üstünkaya'nın kızı Aslı Üstünkaya gibi ve şu an sayamadığım diğer insanlar gibi liyakatlı ve iyi bir kadro, Beşiktaş'ı iyi yöneteceklerini düşünüyorum. Umarım kazanırlar ama kim kazanırsa kazansın başarılar diliyorum.
Peki bizi kırmadınız. Hele bu sıcak havalarda geldiniz. Size çok çok teşekkür ederim. Başka bir şeyler söylemek ister misiniz?
Benim iki tane tebriğim var. Onları da ileteyim. Dün Türkiye Milli Paralimpik Komitesi Başkanı Avukat Doktor Murat Aksu ile beraberdik. Avrupa Paralimpik Oyunları'nın açılışını yaptık. Türkiye ev sahipliği yapıyor. 33 ülke 700 sporcu. Bayrağımız dalgalanıyor. Müthiş bir program yapılmış. İBB'nin de destekleriyle ve sponsorların da destekleriyle. Türkiye'ye yakışır bir organizasyon. Sayın Murat Aksu'ya hizmetlerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Bir kutlamada halter milli takımına yapmak istiyorum. Şu an İspanya'da U15 Yıldızlar Dünya Şampiyonası var.
Ve bu şampiyonada ülkemize şu ana kadar 2 günde 25 madalya getirdi genç çocuklarımız. Genç sporcu kardeşlerimizi de tebrik ediyoruz. Türk halteri yeniden zirveye çıkıyor. Federasyon Başkanımız Talat Ünlü'ye ve ekibine, emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum. Selamlarımı yolluyorum.
Bizi kırmadınız, geldiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Sine 5'ten ayrılmayın. Şimdi bir dahaki dönemlerde çok güzel programlar yapacağız. Tabii hem
İnşallah.
senle yapacağız. Eskiden olduğu gibi metinler, hepsinin davetiye gelecekler.
Evet. Ev sahipliğiniz için teşekkür ediyoruz. Burada olmak güzel.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bizden ayrılma, hoşça kalın.